Muharrem ve Sefer ayları içerisindeyiz. Ebu Abdullah el-Hüseyin aleyhisselam ve yetmiş iki yareninin şehadet aylarında. Hazreti Peygamber Efendimiz'den ve diğer Ehl-i Beyt imamlarından İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın yolunda dökülecek olan gözyaşının ehemmiyeti üzerine birçok hadis ve de rivayet mevcuttur. Buyuruyor ki bir insan eğer İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın yolunda hakkıyla, hakikatiyle bir damla bile gözyaşı dökecek olursa o gözyaşı onun elinden tutacaktır. Ve yine meşhur bir hadisimizde vardır, buyuruyor ki bir insan eğer İmam Hüseyin Aleyhisselam için ağlar, İmam Hüseyin Aleyhisselam için ağlatır, İmam Hüseyin Aleyhisselam için, İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın yasında ağlar gibi yapacak olursa vecebet lehul cennet. Onun için cennet farz olur. Bu gözyaşı çok değerlidir. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın yolunda dökülen gözyaşı. Rivayetlerimizde vardır ki ne zaman ki şehitlerin mübarek başlarını gönderdiler Yezid'in sarayına doğru, Şam'a doğru. Şam yolunda bir yerde bir yerde konaklamak mecburiyetinde kaldılar. Hristiyan bir tanesi İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın mübarek başını görünce bu mübarek baş sahip olduğu nurdan dolayı ilgisini çekti. İlgisini çekti ve de kendi yüreğinde hüzünlenerek İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın o durumuna acıyla ağlamaya başladı. Sonra epeyce ağladıktan sonra ellerini açtı gökyüzüne ve de dedi ki ey Rabbim, acaba bu mübarek baş kimin başıdır bu şekilde? Sonra döndü başa doğru, İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın mübarek başına doğru ve de seslendi, dedi ki ey mübarek baş, sen kimin başısın? Ki İmam Hüseyin Aleyhisselam da bizim inancımıza göre bu zahiri ölüm sadece bu dünyadan göçtür. Yani tabii ki bütün insanlar da o şekildedir. İnsanoğlu yaratılır, yaratılışından sonra ölüm diye bir şey yoktur. Yok oluş diye bir şey yoktur. İnsan bu dünya hayatından sonra hayatını cennette ve de cehennemde devam edecektir sonsuza kadar. Ehl-i Beyt imamları ve şehitler de tabii ki nedir? Onlardan daha da zindedirler. Bu Hristiyan İmam Hüseyin Aleyhisselam'a bu soruyu sorunca İmam Hüseyin Aleyhisselam mübarek başı Allah'ın izniyle konuşmaya başladı ve de buyurdu ki ben peygamberin evladıyım. Hristiyan dedi ki hangi peygamberin? Dedi ki ben Fatıma Zehra'nın evladıyım.
Öyle bir duruma geldi ki bu Hristiyan tekrar ağlamaya başladı ve de dedi ki ey mübarek baş, ey mübarek kimse, ey mübarek şahsiyet. Ben senin takipçilerinden olmak istiyorum. Ben senin inandığın peygambere inanmak istiyorum. Ben senin yolunda olmak istiyorum. Ne yapabilirim? İmam Hüseyin Aleyhisselam ona buyurdu ki söyle eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne ceddi Muhammed Resulullah. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil faracahum. O Hristiyan İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın vesilesiyle orada İslam getirdi ve de Müslüman oldu. İmam Hüseyin Aleyhisselam'a o gözyaşı insanın elinden tutmakta. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın yolunda yapılan bütün bu güzel şeyler, yası ve matemi zinde tutmak, ihya etmek, yaşatmak için yapılan her şey insanın hem bu dünyada hem de ahirette elinden tutmaktadır. Biz de ümit edelim ki bu yolda yapmış olduğumuz zerreler, bu küçük şeyler Allah katında makbul olan şeylerden olsun ve de kıyamet gününde inşallah Teala elimizden tutsun.